Israrla soruyorsanız açıklık getirelim. Öncelikle vitamin nedir? Ondan kısaca bahsedeyim. Vitamin, vita kelimesi Latince'de hayat demektir. Hayat mineralleri, yani bizi biz yapan şeyler, vücudumuzu sağlam tutan, bizi dinç tutan şeyler aslında vitaminlerdir. İnsan vitaminleri nasıl alır? Tabii ki elbette gidip eczaneden almaz. Yediğimiz gıdalardan alırız, güneşten alırız, işte beslenmemizden alırız. Ama biz uyuşturucu bağımlıları düzenli beslenmediğimiz için, yemek yemediğimiz için vitaminlerden yoksunuz. O ağrılar, o sızıların da sebebi zaten vücuttaki vitamin eksikliği. İşte dişlerin çürümesi, kalsiyum eksikliği, kemiklerin ağrıması yine kalsiyum, magnezyum eksikliği, saçların dökülmesi, keratin eksikliği, işte gözlerin bozulması, A vitaminin eksikliği, unutkanlık yaşamamız B, B12 vitamini eksikliği alakalı şeyler. Şimdi yoksunluk zamanında bu vitaminlerin neden kullanılmasını öneriyorum. Ölene kadar değil bakın, ölene kadar kullanırsanız vitamini bu sefer yediğiniz gıdalardan vitamin almazsınız. Çünkü vücut şöyle bir şeydir yaratılış gereği olarak. Dışarıdan bir şey vücuda hazır verdiğin zaman vücut diyor ki nasıl olsa hazırı geliyor, ben bunu üretmeye keseyim. Aynı uyuşturucu içip mutluluk üretemediğimiz gibi. Niye? Beyin kendini şartlıyor. Diyor ki nasıl olsa mutluluk dışarıdan geliyor, ben serotonin üretmeyeyim diyor. Aynı şey vitaminler için de geçerli. Sadece yoksunluğunuzu atana kadar kullanıyorsunuz. Kiril Oil. Aslında bu dinç tutma için bir geliştirilmiş vitamin. Yani vücudun dinç olması için genelde böyle ağır işlerde çalışan insanlar kullanıyor. Ama mutluluk vitamini olarak da biliniyor. Sebebi dinç olan vücut zaten mutludur. Ocean marka tercihimdir. Kalsiyum, magnezyum, D3. Bu üç vitaminin tek formatta, tek şişede olanı var. Solgar marka. Bunlara Solgar markayı tercih edin. İşte o kemik ağrıları falan için çok iyidir. Ama yine yetersiz diyorsanız Flexon vitamini de kemik ağrıları için çok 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 iyi. Kolajen zaten bu tek marka, eczacıya söylerseniz bilir. Bromelion çok mucizevi bir vitamin. Ödem sökücü. O Lyrica, pregabalin bağımlılığında hani derler ya Lyrica kullananlar, hocam çok kilo aldım, şiştim falan. Aslında kilo değil, o ödem. Hatta bir tane takipçim bana şey dedi, doktora gittim, vücudunun dedi %60 ödem dedi senin, Lyrica kullanan biri. Onun sebebi işte pregabalin vücutta ödem yapması. Bu vitamin bromelain, mucizevi bir vitamin ve o ödemi atmak için de bol bol özellikle maydanoz kaynatıp suyunu falan içmeniz çok çok faydalı. Bilginiz olsun. Permaton hepiniz bilirsiniz. Aynı şekilde B12 unutkanlık için falan iyi gelir. Çörek otu kapsül halinde bu. Yine aynı şekilde Ocean marka tercihimdir. Şu marka. Selenyum ve kantaron yağı. Metamfetamin kullanımına bağlı olarak ciltteki o yaralar, yani uyarıcı maddeden dolayı oluyor yaralar biliyorsunuz. Genelde zaten met kullanıcılarında oluyor. Kantaron yağı ve selenyum. Mucizevi kantaron yağını sürün ya da birinden birini de tercih edebilirsiniz. İleri derecede ise selenyum da alabilirsiniz. Ve aktarlardan papatya, anason, melisa çayı. Bu üç tane çayı karıştırıp demlediğiniz zaman çay niyetine 3 bardak 5 bardak içtiğinizde uykuya daldığınızı göreceksiniz. Gerçekten çok kuvvetli 3 tane bitki bu ve bunların çayı mükemmel derecede insanı sakinleştiriyor. Hem kemik ağrılarına da iyi geliyor. Uyku, özellikle Lyrica bağımlılarında uykuya dalamıyoruz diyenler için uykuya dalmaları için de çok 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 mucizevi 3 tane bitki. Unutmayın, ihtiyaç duyduğumuz şifa kimyada değil simyadadır. Teşekkür ederim.